Şunu bir Samet'e.
Ver ver ver, buradayım buradayım buradayım.
Merhabalar.
Efendim merhabalar diyelim. 25. Yıl Sadri Alışık Ödüllerindeyiz. Neler söyleyeceğiz bugün için?
Evet. Çok heyecanlıyım. İlk defa bu ödüle aday oluyorum. Çok köklü bir kurum, çok köklü bir tören. Ben de bu tiyatronun oyuncusuyum. Bundan gurur duyuyorum. Çok mutluyum. Heyecanla bekliyorum. Bilmiyorum vallahi.
Sadri Alışık Ödülleri sizin için de özel olmalı mutlaka.
Evet, kesinlikle.
Bugün de ilk defa dediniz, kendiniz de söylediğiniz zaman nasıl bir heyecan var onu soralım hemen.
Ya bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Geldim. Ne olacak acaba? Alabilecek miyim? Diğer rakipler, rakip de demeyeyim yani meslektaşlarım o kadar güçlü ve çok iyi performanslar ki. Heyecanlıyım vallahi. Güzel olacak.
Meslektaşlarınızı rakip olarak dediniz ama bir dil sürçmesi, gerçekten rakip olarak da görüyor musunuz aslında oyuncu arkadaşları?
Yani teknik olarak öyle. Kimse bu şekilde ilgilenmez. Hani ben durup da bununla ilgilenmiyorum. Kimseyle yarışmak için yapmıyorum işimi. Ama ödül törenlerinde böyle bir durum oluyor. Bir kategoriye sokuluyorsunuz hep birlikte.
Efendim son dönemlerde çok konuşulan bir isimsiniz aslında dilber karakteriyle. Tahmin ediyor muydunuz aslında bu karakterin bu kadar çok konuşulacağını, her yaptığının taklit edileceği, elbiselerinin yok satacağına varana kadar aslında?
<laughs> Ya o bunları asla hayal edemedim ama okuduğumda yani iyi senaryonun öyle bir etkisi oluyor ya. Okur okumaz işte bu tam bana göre dedim yani. Hani gerçekten bir karakterle uyum içinde olacağımı, kendime yani çok iyi ifade edeceğimi bu karakteri sezmiştim. Çok iyi anladım çünkü çok sevdim. Çok severek oynayacağımı biliyordum yani okur okumaz bunu anlamıştım.
Yılmaz Erdoğan sizin için ne ifade ediyor?
Usta. Ustamdır kendisi.
Geçtiğimiz günlerde de zaten bir veda kutlaması da yaptınız, sezona veda.
Evet. Aynen öyle.
Tatil sezonunun açıldı ama siz bu tatil sezonunda Kıbrıs'ta başladınız açıkçası.
Ufak bir gittim, ailemi ziyaret ettim. Sonra döndüm işte. Şimdi küçük bir tatile daha gideceğim. Sonra film çekimim var. Ben Haziran'da çalışıyorum.
Evet, yaz sezonunu çok fazla da dinlenemeden geçireceksiniz ama bu kadar yoğun tempoda tekrardan sezon başladığı zaman da tekrardan karakterinize hayat vereceksiniz. Sizin için de zor olmuyor mu?
Ya hayır, zor olmuyor ya. Yani bilmiyorum, belki de büyümenin de bir payı var yani. Yaşım da büyüdü, alıştım bu çalışma temposuna. Çok seviyorum, özledim bile yani. Hani gerçekten o karakteri oynamak benim için hiç yük oluşturmuyor bana Dilber karakteri.
Dizinin bu kadar sevilmesi, bu kadar başarı getirmesi sizce neye bağlarsınız bunu? Çok büyük bir hayran kitlesi de var. Yani başarının sırrı nedir sizce?
Çok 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 iyi bir senaryodur. Başarının sırrı budur. Yani müthiş bir senaryo, müthiş bir reji, yani çok iyi bir uyum, doğru insanların bir araya gelmesi, doğru zaman, bazen öyle oluyor.
Son olarak da kıyafeti soralım efendim. Zeyna'ya benzemişsiniz. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs>
Özel hazırlık bugün içinde, kıyafet içinde.
Evet,
Neler söyleyeceksiniz kıyafetiniz için?
Ceren Ocak giyiyorum.
<laughs>
Çok severek giydim. Bunu bir iltifat olarak kabul ediyorum.
Kesinlikle.
Zeyna'yı da çok severim.
Tamam, ben onu halledeceğim.
Biz de. O zaman efendim bir görüntü detayı almamız gerekiyor kıyafetinizden.
Evet. Evet, bir fotoğraf daha alacağız.
Çok Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Önce şuraya bakarsak, şuraya en başa.
Hayır, buradan çekeceğiz.
Evet, geç abi, geç abi.
Hayır, fotoğraf abi.